Evet sevgili dostlar, hepinize selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Dostlar, forumlarda dolaşırken Thermaltake'in S200 mid tower kasasına 320 mm soğutucu montajı oluyor mu, yapan var mı gibisinden sorularla karşılaştım. Ben kendim Thermaltake'in mid tower S200 RGB kasasını kullanıyorum dostlar ve 320 mm bir sıvı soğutucu montajını yaptım. Onunla ilgili şöyle kısa bir video yayınlamak istedim. Uzun montaj videosunu da zaten önceden paylaşmıştım overclock videosuyla birlikte. İsteyenler oradan izleyebilir. Evet dostlar, şöyle bir videomuza kısaca bir göz atalım. Evet arkadaşlar, kasamıza normalde 320 mm sıvı soğutucu montajı olmuyor. Yani kasa normalde üst tarafa sadece 240 mm sıvı soğutucu uyumlu ama biz ne yapıyoruz? Şu şekilde ufak bir tadilat işlemiyle kasamıza 320 mm soğutucuyu sığdırabiliyoruz. Burası neresi? Şimdi size onu tarif edeyim arkadaşlar. Burası arkadaşlar şu kısım, mouse ikonunu görüyorsanız buradaki kısım arkadaşlar, şuradan daha net görünüyor. Power supply'miz, yani güç kaynağımızın olduğu kısım. Şu kısımda tam kestiğimiz kısım arkadaşlar, hard diskimizin olduğu kısım, hard disk yuvamızın olduğu kısım. Burayı kesip çıkartıyoruz. Hard disk yuvamızı da iptal ediyoruz arkadaşlar. Neden? Zaten anakartlarımızda şu anda M2 SSD'lerimiz var. Hard disk ben kendim de kullanmıyorum. M2 SSD kullanıyorum. Onun için bana gerek yok yani. Bu kısım gereksiz kalmış oluyor ve söküp çıkartabiliyoruz. Evet dostlar, bu işlemi yapabilmek için en azından elinizin bir tornavida, pense gibi takımları tutabiliyor olmanız lazım. Yani anakartımızı sökmemiz lazım. Ekran kartımızı işte en azından parçalarımızı, güç kaynağımızı tanıyor olmamız lazım. Montajlarını tekrar yapabilmek için. Bilmiyorsanız hiç uğraşmayın arkadaşlar. Evet, bu parçamızı kesip çıkarttıktan sonra dostlar ne yapıyoruz?
Evet, şuradan dikkatli bir şekilde kesiyoruz. Şuraları arkadaşlar demir eğemiz varsa eğleyelim. Böyle sivri bir şekilde kalmasın. Mouse'un ikonunu görüyorsunuz. Buralar normalde kesici olabilir. Bayağı bir keskin. Güzelce eğleyelim ki sıvı soğutucumuzun hortumuna zarar vermesin. Elimizden geldiği kadar düzgün bir yüzey elde etmeye çalışalım dostlar. Evet, burayı kestik, çıkarttık. Şimdi 320 T soğutucumuzu ön tarafa yerleştiriyoruz arkadaşlar. Burası ön fanlar. Görüyorsunuz burada Thermaltake'in zaten kendi RGB 3 fanı var önde. Orijinal kasayla gelen fanlar bunlar. Önde bunlar dostlar. Arada radyatörümüz ve burada da sıvı soğutucumuzun kendi fanları. Daha önceden bu parçayı kesmeden önce, şuradaki parçayı kesmeden önce arkadaşlar çift fanlı olarak kullanıyordum ben sıvı soğutucumu. Bir tanesini fanını sökmüştüm. Burayı kestikten sonra 3 fanlı kullanma imkanı doğuyor. Evet, orayı kestikten sonra dostlar hortumumuzu güzel bir şekilde zaten Arctic Cool sıvı soğutucumuzu montaj videosunda yapmıştım. Hortumlar gayet yumuşak, güzel. Buraya da değmiyor. Herhangi bir sürtünme yok. Çok güzel bir şekilde montajını yapıyoruz arkadaşlar. Kısaca içini de gösterelim kasanın. Evet. Önde 3 tane orijinal RGB fanımız var zaten. Üstte de 140 mm 2 fanımız var. Burada sıvı soğutucumuzun görüyorsunuz fanını. VRAM'leri soğutuyor buradaki fanımız. Arka fanımız, egzoz fanımız arkadaşlar ve sıvı soğutucumuz. Push and pull deniyor bu sistem arkadaşlar. Radyatör arada, önde bir fan, arkada bir fan olacak şekilde radyatör arada kalıyor. Evet dostlar, overclock videomu da izlediyseniz geçenlerde bir 12700K işlemcimize overclock yapmıştık. Değerlerini de vermiştim orada. Tek çekirdekte 810.8, çoklu çekirdekte 9717.6 skora ulaşıyor CPU-Z'de arkadaşlar. Overclock'tan önce, sonra pardon, overclock'tan önceki değerlerini de vermiştim. 720 ya da 730 tekli çekirdekte olması lazım. 9200'de çok çekirdekte bir değerlerimiz vardı arkadaşlar. Bayağı bir artış oldu. Bu da Cinebench değerlerimiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. 23.444, yani 12.700K işlemciye göre çok güzel bir değer denilebilir. Normalde 22 civarlarında arkadaşlar bu skor.
Tabii Cinebench R20 değil, 23 bu arkadaşlar. 23.444 skor. Normalin bir hayli üstünde, çok güzel bir skor yani. Gayet memnunum sıvı soğutucudan da arkadaşlar. Bu şekilde Thermaltake'in S200 Mid Tower kasasını kullananlar varsa arkadaşlar, tabii ATX anakart da monte ettim arkadaşlar. Onun da yükseltme aparatları var. Aparat olmadan ATX olmuyor. Mikro kartlar oluyor arkadaşlar. Mikro ATX oluyor. Neyse, görüşmek üzere. Fazla uzatmayalım videoyu. Hepinize arkadaşlar selamlar, sevgiler. Sağlıcakla kalın.